Merhabalar sevgili dostlar. Bugün üç Mayıs. Kimileri bugüne Türkçülük Günü, kimileri Türkçülük Bayramı, kimileri Milliyetçilik Günü, kimileri Türk Milliyetçilerin Bayramı diye adlandırıyorlar. üç Mayıs'a böyle bir mana ve önem yüklüyorlar. Kavramlara takılmadan şunu söyleyeceğim. Doğrudur. Türkçülük günüdür, Türkçülük bayramıdır, Türk milliyetçiliği günüdür, milliyetçilerin günüdür. Burada asıl vurgulanmak istediğimiz olay şu ki ne? üç Mayıs öz Türk vatanında, öz Türk yurdunda Türk insanını, Türk milletini, Türk toprağını sevmenin suç olduğunun bir miladı, bir vesikasıdır. üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte Türk milletini sevdikleri için bir grup insan mahkeme salonlarında yargılandılar. Irkçılık iftirasıyla bu ülkede bir grup vatansever, gerçek Türkçü, Türk milliyetçisi insanlar yargılandı. Onun için üç Mayıs'ın anlam ve önemi böyle yorumlayabiliriz. Yani bu yorumdan başlayalım diye düşünüyorum. Kavramlara, kelimelere takılmıyoruz. Öz Türk yurdunda hepimiz Türkçüyüz. üç Mayıs Türkçüler Günümüz veyahut Türkçüler Bayramımız veyahut Türk Milliyetçileri Günümüz hepimizin kutlu olsun. Amerika'yı, onu bunu bilmeyiz ama biz Türk olmayan her şeye karşıyız. Sevgiler, selamlar.